İyi akşamlar. Şimdi sizlerle RİNACHEK şeker ölçüm aletinin kurulumunu yapacağız. Hemen başlıyorum. Şu şekilde kutusunu açıyorum. Ben de şu an sizlerle birlikte açmış olacağım cihazımı. Şöyle bir çantası çıktı. Bir de kutudan yine kullanım kılavuzu. Bu her kutudan var zaten. Şöyle stribi var. Birlikte açalım. Birkaç tane lanset koymuşlar içerisine. Kalemler için. Şu şekilde. Bir adet parmağı delmek için kalemi var. Makinesi. Bir adet de pili var. Bu piller saatçilerde satılıyor arkadaşlar. Ya da kırtasiyelerde oluyor. Eczanelerde çok bulunmayan bir şey. Bununla ilgili çok soru, soru, soru geliyor. Nerede bulurum diye. Şöyle hemen kapağını açtım. Ok yönünde şu şekildeydi. Cihazın arkasından hemen açtım. Şimdi şu şekilde cihazın üzerindeki, yani pilin üzerindeki yazılar size bakacak şekilde şu anda cihaza yerleştireceğim. Bir, bir tarafı zaten böyle tümsekli, tırtıklı tırtıklı, diğer tarafı düz. Düz tarafı yukarıda kalacak şekilde şu şekilde makinama yerleştirdim. Şu şekilde. Şimdi şu şuraya basıyorum. Yani şu an hemen strip istiyor. Biz önce ayarlarımızı yapalım. Fabrika ayarlarında zaten cihaz şu anda. Cihazın resetleme düğmesi var mı? Yok. Basıp şu şekilde ayarlamaya çalışacağız. Şu şekilde şu S tuşuna uzunca basıyorum. Daha sonra bu ok işaretine basıyorum. Pardon, S tuşuna basıyorum. Şuradan yılı ayarlıyorum. Ayarlamış oldum. Şu anda ay.
S tuş maalesef kapattım. Tekrar açıyorum. Cihazı kurmak biraz vakit alıyor. Yani diğer cihazlara nazaran diğer cihazların kullanımı daha basit bence. Şu şekilde bastım. Şu şekilde şuradan da gününü ayarlıyorum. İşte altıncı ayın kaçıysa. Şöyle ayarladım. S tuşuna bastım, çektim. Buradan saati ayarlıyorum. Şu şekilde tekrar S'ye bastım. Kısaca bastım, çektim hemen. Burada dereceyi ayarlamak gerekiyor. Yani şöyle santigrat. Şu anda oldu, makinem hazır. M tuşuna basıyorum. Açıyorum cihazı. Şu an açtım. Şu anda strip takmaya hazır. Tekrar arkasını da kapatalım. Şu şekilde kapattım. Stribi var. Stribini açalım. Stribini de açtım. Şöyle. Striplerin son kullanma tarihi var arkadaşlar. Benim stripim on yirmi altıymış. Kutunun üzerinde de yazıyordur bu. Şurada yazıyor galiba. Evet. Kutuda da yazıyor gördüğünüz gibi. Kutunuz kaybolduysa böyle diğer kutunun üzerinde de yazıyor. Şu şekilde bir tane strip çıkardım. Daha sonra makinama takıyorum. Alt kısımda girişi. Şu şekilde. Şu çizgi çizgi olan yeri makinenin iç kısmına gelecek şekilde taktım. Pardon, şu şekilde takmam gerekiyor. Şöyle. Kan damlası, e, stripin ucunda kan damlası işareti var. Kan damlası bize bakacak şekilde, şu, şu şekilde bize dönük olacak şekilde cihaza takıyoruz. Taktık. Şu an cihazın ekranında kan işareti yanıp sönüyor. Hemen parmağımızı delip numune verebiliriz. Ondan önce kalemimizi de anlatalım. Şu kısımdan tutup, oynamayan kısımdan tutup açıyorum.
Bir adet içerisinden lanset çıkarıyorum. Bunun isimleri lanset. Eczanelerde yüzlü paketler şeklinde satılıyor. Devlet tarafından da ödenmiyor. Şu şekilde takıyorum. Şuradan tutuyorum. Şu şekilde bunu çeviriyorum, çıkarıyorum. Yine aynı şekilde çevirerek takıyorum. Şurası dönmüyor zaten. Şu kısımlar dönüyor sadece. Burada kalemin derinlik ayarları var. Şu şekilde. Ben beşte tutuyorum genelde. Şöyle. Şimdi parmağımı deliyorum. Şuradan şu kısımdan tutup çekiyorum. Şu an şuraya bastığımda parmağım delinmiş olacak. Tutuyorum. Çekiyorum. Baş parmağımı deldim. İlk çıkan kanı siliyorum. Sildim. Tekrar kan çıkardım parmağımdan. Daha sonra şu şekilde kanı verdim. Şimdi makinem ölçüm yaptı. yüz beş çıktı şu anda şekerim. Bu benim tokluk şekerim ama siz değerlere takılmayın. Çünkü e, yani ben bir şeker hastası değilim ya da insülin direncim yok. Hani siz genelde yorumların altına soruyorsunuz işte benim kanı ölçüm değerim şu kadar çıktı. Şeker hastası mıyım değil miyim diye. Buna doktorunuz karar verir arkadaşlar. Yaşınız, fiziki durumunuz, vücut yaşınız, bunlara doktorunuz karar verir. Bunları tabii ki de ben bilemem. Ben sadece burada makinenin kullanımını size anlatıyorum. Kurulumunu anlatıyorum. Kurulumla ilgili bir sorunuz olursa videomun altına yorum yapabilirsiniz. Ee, ola ki oradan yorumunuzu görmedim. Instagram hesabımı açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da mesaj atabilirsiniz. Genelde her yoruma ve her mesaja dönmeye çalışıyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.